Bir şirketi yok etmesi gibi, <clears throat> bir ülkeyi parçalaması gibi, hazinesini darmadağın etmesi gibi, borsalarını yiyip süpürmesi gibi. Şimdi böyle bir gerçek var. Aynı şekilde bu liberal faşistler de aynen hedge fonların gölgesinde bir hedge fonları mantığıyla ve aklıyla bir yazarlık oluşturdular. Çürük laflar, şüpheli laflar, bilim olmamış, bilgi olmamış, tartışılmamış, münazara edilmemiş, üstünde akademilerin bir, akademisyenlerin bir fikre, şey, anlayışa varmadığı, felsefi münazarası yapılmamış yüzlerce kavramı her gün kullanıyorlar. Çürük borçlar gibi, çürük krediler gibi, çürük sigorta şirketleri gibi. Ve bunlarla her gün manşetteler. Yani hedge fonları nasıl dünyayı çevirdiyse ve dünyanın bütün şirketleri de ülkelerine saldırdıysa, ki gerçek hisse senetleri, gerçek tahvili taşıyanlar da elinden hisse senetlerini aldılar. Tahvilleri aldılar. Yani çürüklerle oyun yaptılar, spekülasyon. Borsalarda herifin dövizini elinden almayı başardılar. Yalan dolan. İşte Soros'un onun türevleri işte bakarsınız. Ama şimdi bakıyorum ki bu hedge fonlarının gölgesinde bir hedge yazarları, yani adını ne koyarsanız koyun, bir böyle bir yazar anlayışı. Aynen onlar gibi durdurak bilmiyorlar. Saldırıyorlar, kavramların içi boş, hiçbir şeye gelmiyorlar. Koca bir ülkenin tarihine çok rahatlıkla laf edebiliyorlar. Ulusal kahramanlarımızla anında dalga geçebiliyorlar. Bir ülkenin en mahrem, en acıtıcı noktalarına anında girip ve çıkıyorlar. Ve ertesi gün yüzleri kızarmıyor.
Bir örnek verelim mesela Nihat Genc, peş peşe gelen şehit haberlerimizin ardından kendine liberal diyen yazarlar neden sadece uzman askerler ölüyor diye şehit ayrımı yaptılar örneğin.
altı ay önce Türk ordusu askerlerini öldürüyor diyor bir yaygara. Bu halkımızı da bu bulaşıcı zehri bulaştırdılar. Şimdi asker ihmal ediyor'ya geldiler. Yani şeyi götürdü. Ama bundan yüzleri kızarmıyor. Yalanlı, dolan kavramlar, içi boş kavramları <clears throat> işte bildiğiniz gazeteler, bildiğiniz yazarlar yüzlerce kez sarf ediyorlar. Bu <clears throat> bütün dünyada yeni bir yazar türüne karşı hazırlıklı olmadan bizi yakaladı. Biz namus diye bir şey var, ahlak diye bir şey var, yüz kızarması diye bir şey var, bir fikri savunma diye bir şey var. Yoksul insanlar var, köylüler var, üretim var, milli kaynaklar var, istikbal var, beka var, başkasını düşünmek var. Bütün bunlar bizim namusumuz. Namusumuz kardeşim. Bunları bir günde oyna, bir günde çıkar. Bunlar speküle edilmeyecek laflardır. Ahlak speküle edilemez. Başkalarının, altta kalanların hakları speküle edilemez. Gay, gargara yapılamaz. Borsa oyununa çevrilemez. Ya bugün kaybettim, yarın kazanalım denilemez. Bunlar evrensel insani değerlerdir. Ama bu hedge yazarları bunları her gün sallıyorlar. Rahatlıkla konuşuyorlar, rahatlıkla suçluyorlar, acı çekmiyorlar, sallıyorlar, bilmiş gibi davranıyorlar.
Nasıl? İşte o Amerika uçuran, <laughs> balon yapıp uçuran hedge fonlarının sahipleri gibi. Çünkü kaybedecekleri de bir şey yok. Hedge fonu da özünde bu demek zaten. Herkes geliyor, emlaklarını ve paralarını koymuyorlar. Herkes kaybedemeyeceği küçük bir hisse koyuyor. Mesela senin on milyon dolar servetin varsa sen yüz bin lira, öbürü de yüz bin lira küçük küçük veriyorlar. O küçükler büyük bir fon oluyor ve onunla saldırı düzenliyorlar. Kaybederse yüz bin dolar kaybediyor. Bunlar da öyle. Yani kaybederse ne kaybedecekler? Onur yok ki kaybetsinler. Ahlak yok ki kaybetsinler. Bir para, kaybedecekleri bir para yok. O halde spekülatif olarak salla. Ve bir de başka bir büyü var burada. İşte liberal dendiği zaman dokunulmaz oluyorlar. Ya bir din gibi, bir peygamber gibi bir şey yani liberal. Artık liberal deyince her şeye hakları var. Bu ülkeyle dalga geçmeye, insanlıkla dalga geçmeye. Ama onlarla kimse dalga geçemez. Onlarla biri dalga geçiyorsa o vahşidir, orta çağdır. Kuzey Kore'den gelmiş bir adamdır yani. Şimdi bu dünya işte Tayyip Erdoğan Bey hükümete oturmadan önce bu sallayan, bütün insani değerleri speküle eden, gargara eden, yaygara eden bu yazarların hepsiyle işbirliği yaptı. Çürüme burada başladı. Türkiye'de çürüyen sadece şirketler değil. Keşke sadece satılan kaynaklarımız olsaydı, değerlerimiz olsaydı. Türkiye'de ahlak, namus, anlayış, bir ülkenin bekası, insanların mutluluğu ve dirliği ve insanların endişeleri, bunları sattılar. Bunlarla dalga geçtiler. Burada çok küçük bir Soros oyunu değildir bu. Büyük bir radyasyon fırtınası yaydılar. Demokrasi diye bir kelimeyi sahipleniyorlar ve on binlerce insan içeri alıyorlar. Bu büyük bir radyasyondur. Yani bu sıradan bir sirk cambazlığı değil. Onlar eski zamanlarda kaldı. Soğuk savaş zamanında. Küçük hileler değil bu. Bunlar şu anda kendilerinde bulunduğu yeri bilmiyorlar. Yani karşıdaki adamları, yani başkalarını sürekli küçümseyen, aşağılayan bir dil onların ahlakı haline geldi. Düsturları haline geldi.
Genelkurmay Başkanı'nın İstiklal Savaşı'ndaki mütareke basınından daha hainler nitelemesine katılıyor musunuz?
Şimdi Genel Baş, Genelkurmay Başkanı'nı o düşünceye getiren adama diyorsun ki sen askerlerini öldürdün diyorsun. altı ay, bir yıl propaganda yapıyorsun. Mahkeme ediyorsun. Bu kadar büyük akılsız suçlama nasıl yapılabilir? Sonra kendileri vazgeçiyorlar ama özür de dileyen yok. İhmal varmış. E, ihmali ben de diyorum. Senden çok diyorum ben. Aç benim kitaplarıma bak. Ço- kendi askerini öldür demek başka. Bu, bu insanların bu yaygaraları şüphesiz bir kurumda oturan, sorumlu kalan insanları cinnete getiriyor. Ama şimdi ben diyorum ki bu yaygaracı ve galeyancı kesimi, bütün bu spekülatif insan onuruyla, ahlakıyla, insanlıkla dalga geçen dilini iyi bilirsek biz de bu kadar cinnete gelmeyiz. Sadece bunlara radyasyon mamulü diye bakacağız. Bunlar virüstür. Kapitalizmin virüsü ve kapitalizmin radyasyonudur. Bunların kurduğu bin dokuz yüz seksendeki küreselleşme, özelleştirme, kapıları açın, şirketleri satın kavramları dünyada iflas etti. bir trilyon dolar ödedi Amerika, altından kalkamadı. iki trilyon daha ödeyecek, yine kalkamayacak. Çünkü virüs girdi.
Sadece Yunanistan değil, daha nereler patlayacak ve ne kadar patlayacak? Bu virüsler yüzünden. Tarihin gerçekleri var. Mesela döviz gerçektir, altın gerçektir, hisse senedi gerçektir, tahvil gerçektir, onur gerçektir, şeref gerçektir, ülke gerçektir, emlak gerçektir. Bunların hiçbiri bu gerçeklerden konuşmuyorlar. Spekülatif. Sallıyorlar. Açın akşam televizyonunuzu. üç saat sallıyorlar. dört saat sallıyorlar. Çok basit. Gerçek ne? Tarihin en güzel kuru otu ve yeşil otlarına sahip Anadolu topraklarında iki sığır yetiştiremiyorsun. İşte bu gerçek bu. Koskoca Harran Ovası. Uygarlıklar kurmuş Harran Ovası'nda iki sığırın yok. Sığırların şarambolün kenarında otlanacak da bir Kürt kızı onları arabalardan kaçıracak da buradan. Gerçi o sığır senin şey malındır, milli varlığındır. Değerdir yani. Onlara göre bu değerler yok. Bütün değerleri alabora ettiler. Türkiye'deki bütün milli kaynaklarınız, zeytinyağınız, tereyağınız, fındığınız, etiniz, buğdayınız hepsi spekülatif piyasada hiçleştirilip, içi boşaltılıp satıldı, küçümsendi, aşağılandı ve değersiz hale geldi. Ama bunların bir demokrasi lafı var, bir özgürlük lafı var. Bir ajan ilişkileriyle bugün başka türlü, yarın başka bir türlü on binlerce insanı beynini galeyana getirerek bir ajanvari bir şeyler yapıyorlar ve en değerli de bunlarmış. Yoksulluğu tartışma, milli değerleri tartışma, ülkenin değerlerini tartışma, kaynakları tartışma. Neyi tartışacağız? Bunların her sabah uçurdukları, akşam uçurdukları, borsalarda uçurdukları bu spekülatif laflarla demokrasi konuşacağız. Özgürlük konuşacağız. Binlerce insan içeride. Henüz suç yok, delil yok. Ve sen bunları üfüreceksin ve hala da üfürmeye devam edeceksin. Nedir bu? Bunu anlamaya çalışalım. Ben bunları anlamaya çalışırken işte bunları söylüyorum. Nasıl dünyayı uçuran bir hedge fonları varsa onların da gölgesinde yetişmiş, aynen o hedge fonu mantığıyla yetişmiş bir liberal faşist yazarlar. Nasıl ki o hedge fonları Hindistan'daki bir şirketi alıp parçalarken, işçileri atarken, arsasını satarken acı mı duymuyorsa bunlar da acı duymuyor. Aynı mantıktır. Dünya böyle bir yere geldi. Medyanız, gazeteleriniz böyle bir anlayışın üzerine oturdu. Burası radyasyonlu, burası çöp. Ve siyasi hükümet de bütün gücünü bu yaygaradan alıyor. Böyle bir şeyden alıyor, palavradan alıyor, uçmadan alıyor. Gerçekliği yok bunun. yedi yıl sonra bana gelip diyorsun ki et yok. Koskoca Toros, koskoca Pasinler Ovası, koskoca Karadeniz yaylaları, koskoca Harran, koskoca Çukurova, koskoca Nazilli Sandıklı Ovaları, bana gelip diyorsun ki et yok. E sen bu kadar ne üfürdün?
Bir ülkenin en değerli şeyi, yani benim en değerli şey annemin sütüdür. altı ay değil mi? Annesinin sütüdür. Bana diyorsun ki süt yok. Bana diyorsun ki su yok. Su, bir ülkenin suyu sütün kadar, anne sütünden sonra gelir. Ve sen bunu gitmiş, Uludağ suyunu gitmiş Erikli'ye, Erikli markasıyla İsrail'e satmış. Suyunu satmış. Ya rafineyi satanlarım, Türk telefonu sat anlarım da ya su satılır mı be? Ya ekmek satılır mı? Su satılır mı? Bari su ve ekmek bizim, bizim olsun. Niye Amerikalılar kendi limanlarını Araplara satmadılar? Namustur dediler. Satamayız. İstihbarat dediler önce ama namustur dediler. Bir ülkenin hiç değilse çok temiz, değil mi? Buğdayıdır, bunu satma ya. Suyudur, bunu satma bari. Değil mi? Otudur, çimenidir, bunu satma bari. Ama bu kadar yaygaracı yazar, bu kadar galeyancı yazarlar bir spekülatif rüzgar oluşturup buradan bir sanal piyasa. Sanal yani böyle balon piyasa. Yunanistan çok aklı başında yeni bir hükümet geldi.